Daire komutunu inceleyeceğiz. Daire komutunu incelemek için geldim, dairemi seçtim. İlk tıkladığım nokta dairenin merkezi olur. İkinci tıkladığım, yani çekip ikinci tıkladığım nokta ise dairenin çapı olur ve komuttan çıkar. Yani komuttan çıkar derken daireyle e, ilişkisini kopartır. Bir daha daire tıklayacaksam eğer aynı şekilde ilk tıkladığım nokta dairenin merkezidir. İkinci tıkladığım nokta ise dairenin, şekilde görüyorsunuz şu anda yarı çapı aslında. Şimdi dairenin iki tane opsiyonu var. Biri merkez noktasından oluşturulan bir daire. İkincisi ise üç nokta ile oluşturulan daire. Şurada bakın ikinci daire komutu belirdiği gibi daire komutuna girdiğim zaman açılan pencerenin sol tarafında yine e, dairenin bir diğer yöntemi de karşımıza çıkıyor. İkinci opsiyonu seçtim mesela. Tabii çıkıp şuradan ikinci opsiyonuna geldim. Bunda bakın birinci nokta dairenin şurası olacak. İkinci nokta dairenin burası olacak. Üçüncü nokta dairenin şurası olacak. Ve sonra da merkezi otomatik kendisi yerleştirecek. Yani bu nerede kullanılır açıkçası? Şöyle ilk önce komutu bir göstereyim. Kullanım yerinde bahsedeceğim şimdi. İlk tıkladığım nokta dairenin bir kenarı, ikinci tıkladığım nokta dairenin diğer kenarı, üçüncü tıkladığım nokta ise dairenin diğer kenarı ve merkezini kendisi otomatik buluyor. Şimdi geldim buradan şu daireye şöyle bir tane daire seçtim ve OK dedim. Şimdi şu daire nerede kullanılıyor? Seçtim bu daireyi. Dedim ki birinci dairemin kenarı şu dairenin kenarına gelsin. İkincisi şunun kenarına gelsin. Üçüncüsü de aha bunun kenarına gelsin. He, demek ki böyle yön yerlerde kullanabiliyorum. Eğer böyle bir şey olmasaydı ne olacaktı? kontrol Z ile geri geldim. Ne yapacaktım ben? Bir tane daireyi çizip şuraya ortaya, değil mi? Hepsini buna kenarına denk getirmem için tutup şuraya değdireceğim. Bir şey oldu mu? Bununla hiçbir ilişkisi olmadı. He, demek ki klavyeden kontrol tuşuna basacağım. Sonra bu daireyi seçeceğim ve gelip buna teğetlik ilişkisi vereceğim. Daha sonra ilişkileri göreceğiz, merak etmeyin. Sonra gelip buna teğetlik ilişkisi vereceğim. Hop. Bir tane geri. Sonra da buna teğetlik ilişkisi vereceğim. Ve bu hep kendini bunlara e, toplattırdı. Yani bunları kendine doğru çekti. Neden? Çünkü merkeze daha yakın. Şu merkeze bu daha yakın. İkincisi buna bununla bu e, teğet olduğu için ve merkeze de yakın olduğu için diğer iki tane daireye teğetlik ilişkisi verdiğim zaman hep bunları kendine doğru çekti.
Sebebi merkeze yakın olması. Şimdi böyle durumda demek ki teğetlikle, teğetlik ilişkisiyle falan uğraşmamak için ben daire komutuna girdiğim zaman şu komut, bakın şu anda şu değil. Ee, buradayken gelip dedim ki tek tıkla bu buna teğet, bu buna teğet, bu da şuna teğet dediğim zaman otomatikman üç tane teğeti kendisi vermiş oluyor. Şimdi eğer sağ klik yapıp sağ tarafa doğru çekiyorum yine. Hani her seferinde sizi şuraya götürmek istemiyorum. Kısa yolunu gösteriyorum ki tasarımınız hızlı olsun. Şimdi ilk tıkladığım nokta dairenin merkeziydi. İkincisi ise yarı çapıydı. Yine aynı şekilde bir tane daha daire çizip ve bu dairenin çapıyla tutup çekip oynayabildiğim gibi merkezinden de tutarsam taşıma işlemi yapabiliyordum, değil mi? Önceki videoda bahsetmiştim. İlk videonun ilk başlarında. Daha sonra tabii videonun konusu değişti. Ee, neyse. Aynı şekil buradaki bütün daireler için de geçerli. Merkezden tutarsan bu daireyi taşırsın. Çapından tutup yukarı aşağı oynarsan ufaltıp büyütürsün. Ne zaman ki tutup merkezinden gelip öteki dairenin merkezine taşırsan bu artık ikisi birlikte gider, taşınır. Bunu da gelip buna bırakırsan artık üçü birlikte taşınır ve her birinin çapıyla oynayabilirsin. Ve bunu tutup getirip şunun orijinine bırakırsan artık bu hiçbir şekilde oynamaz. Çünkü neden? Orijin, yani SolidWorks'ün orijini ile dairenin merkezi çakıştı artık. Eğer ille de ısrar edip oynatmak istersen merkezden şu ilişkiyi silmen gerekiyor. O zaman sen bunu tutup çekebilirsin. Bakın en dıştaki e, oynamadı çünkü bu bununla ilişkili, teğetlik ilişkisi var bunda. İlişkileri daha sonraki videoda göreceğiz, merak etmeyin. Şimdi dairede şey yok farkındaysanız. Bakın burada çizgi komutunda merkez çizgisi vardı ama dairede merkez çizgisi yok. Görüyor musunuz? Bunu şöyle yapabiliyoruz. Seçtim dairemin merkezini, kenarını seçtikten sonra sağ klik ve çıkıyorum. Hatta çıkmadan da yapabilirsiniz. Mesela girdim daire komutuna. Seçtim dairemi ve girip şuradan yardımcı olarak deyip ve onaylarsam artık bu bir merkez çizgiden oluşan bir dairedir. Ve yarın bir gün ben katılama, hatta şunların ilişkisi, hatta şunları silersem şöyle, şunları da sileyim. Heh, ben şimdi yarın bir gün katılama komutuna girdiğim zaman şu iki taneye dikkat edin, bir de şuna dikkat edin. Gördünüz mü? Bunun hiçbir geçerliliği yok katılamada. Onayladığım zaman bu şekilde.